Dün yani on sekiz Ağustos e, günü malum daha önce medyadan da yansıtıldığı gibi e, Diyarbakır'da bir miting yapılacaktı. Bu Mısır'daki junta rejimine karşı Müslüman kardeşler için yapılacak destek amacıyla bir mitingti. Biz de bu amaçla Peygamber Sevdalıları Platformu olarak bir duyuru yaptık halkımıza. Radyolardan, televizyonlardan duyuru yaptık. Biz derneklerimizin önünden arabanın kalkacağını söylemiştik. Dolayısıyla e, derneklerimizin önüne arabalar toplandı. Cemiyet olarak biz de Gaziantep Şubesi böyle bir e, girişimde bulunduk ve arabalar geldi. E, ben arkadaşların yanına geldiğimde arabalara binme olayı oluyordu. Bu esnada iki tane arkadaşımız geldi. Dedi hocam e, ileriden bir araba bizi çekiyor, fişliyor yani. E, arkadaşlarımız öyle deyince ben dışarıya doğru yöneldim. Gittiğimde arabanın içinde bir kişi vardı, sivil polis. Gaziantep Emniyetinden daha önce dernek baskınlarında, S T K, İslami S T K'ları baskın olaylarında gördüğüm, e, simasını tanıdığım bir şahıstı. Dolayısıyla ne yapıyorsun burada dediğimde e, kendisi uyur vaziyette. Beni gördüğü zaman uyuklama e, pozisyonuna girmiş. Kendisi gözlerini ovuşturarak kalktı. E, dedi ki ben burada uyuyorum. Ben dedim sen memur değil misin? Öyleyim. Öyleyse ne için uyuyorsun? Sen uyumuyorsun, insanları burada fişliyorsun dedim. Hayır ben fişlemiyorum, yirmi sekiz Şubat dönemi mi kaldı falan. Dedim yirmi sekiz fişlemenin tarihi olmaz. Siz insanları burada fişliyorsunuz. Sizin yaptığınız şu anda e, hem devlet politikasıyla örtüşmüyor, bir de siz zulüm yapıyorsunuz. Biz zulmü kınamaya giderken bize ayrı bir zulüm yapıyorsunuz. İnsanları burada fişliyorsunuz dedim. Tabi arabadan indi kendisi. Arabadan inince biraz daha sesler yükseldi. Ee, sonra baktık ki bir arabada daha sivil polisler varmış derneğin önünde. Onlar da geldiler. Tartışmaya katıldılar. Ee, kendilerinin işte gönderildiğini, birileri tarafından görevlendirildiğini, görevli olabilirsiniz ama insanları fişlemenin kimsenin yetkisinde olmadığını kendilerine söyledi. Dolayısıyla o memur en son çektiğini itiraf etti. Yani insanları, buradaki insanları kalabalığı kameraya aldığını, çektiğini, fişlediğini ağzıyla itiraf etti. Oraya gitmek isteyen arkadaşlar da geldi, tepkilerini koydular. Bu şekilde bir on beş dakikalık bir süreç geçti. Daha sonra arkadaşlarımız arabaya bindi, gittiler. Ben tekrar döndüm. Benden sonra gitmişler etraftaki esnafı tehdit etmişler. Siz bunları bilmiyorsunuz, siz bunları tanımıyorsunuz, bunların geçmişi, şunu bunu bir sürü karalama kampanyası yürütmüş. Yani Müslümanlar üzerinden e, Müslümanların isimlerini karalama yapmış. Mustazaflar Cemiyeti'ni söyleyerek e, cemiyeti karalamış.
Polis şunu bana sordu. Dedi sen de Mustazafder'e mi gidiyorsun? Ben de evet Mustazafder'e gidiyorum dedi. Bana dedi ki bu derneğe gitme. Başka derneklere git veya evinde E, imanını yaşa. Daha sonra beni tehdit etti. Buradan numaramı falan aldı. Kafasını salladı. Sanki daha sonra benimle görüşecekmiş gibi. He. Yani ben de gerekeni söyledim zaten kendisine. Bana diyor ki Mustazafder'e gitme. Mustazafder'e gideceğine başka derneklere git. Burada sanki farklı bir şey mi yapıyoruz? Ben dedim bir seneden beri Mustazafder'e gidiyorum dedim. İki seneden beri Mustazafder'e gidiyorum dedim. İki seneden beri ben Kur'an ve sünnetin dışında hiçbir şey görmedim, hiçbir şeyde rastlamadım. Hatta kendisine şunu da teklif ettim. Buyurun beraber bir gün gelin dedim, sohbetimizde oturun. Olup biteni kendiniz de görün dedim. Bunu kendisine söyledim. Daha sonra sinirli bir şekilde kalktı gitti buradan. Buradan tek tek arkadaşlarımızı fişliyordu karşıda.